Tera Yatırım'dan herkese merhaba. Ben araştırma uzmanı Hüseyin Emre Tavacı. Bugünkü videomuzda Borsa İstanbul'daki fiyatlamaları ve bu fiyatlama içerisinde ön plana çıkan sektörleri sizlerle birlikte değerlendirmeye çalışacağım. Ee, içerisinde bulunduğumuz Mart ayının ikinci haftası itibariyle Borsa İstanbul'un yükselişi devam ediyor. Bu yükselişle birlikte Ocak ayı içerisinde yapmış olduğumuz tarihi zirvemize oldukça yaklaşmış durumdayız. Ee, ancak bu yükselişin öncesine baktığımızda son bir aylık fiyat hareketini değerlendirdiğimizde ise özellikle Şubat ayının son işlem haftasında Borsa İstanbul'da küresel borsalarla birlikte oldukça sert bir geri çekim yaşamıştık. Bu geri çekime bağlı olarak bin dört yüz elli puanın altını test etmişti BIST yüz endeksi. Bu geri çekilmenin nedenlerine baktığımızda ise A B D'de yasalaşan bir nokta dokuz trilyon dolarlık teşvik paketinin oluşturmuş olduğu enflasyonist beklentilere bağlı olarak A B D on yıl tahvil faizlerinde yaşanan ciddi yükselişin ana sebep olduğunu görmekteyiz. Bu yükselişe istinaden hem dolar küresel bazda değer kazandı hem de bir nevi paranın transferine bağlı olarak da küresel borsalarda bir geri çekilme söz konusu oldu. Bu geri çekilme sonrasında Mart ayının ilk haftası ve içerisinde bulunduğumuz ikinci haftası itibariyle de hem doların değer kazanımı hem tahvil faizindeki yükseliş bir nebze hız kesmiş görünmekte. Bu hız kesmeye bağlı olarak da geri çekilme yapan küresel borsalar ve Borsa İstanbul tekrardan yönünü yukarı çevirmiş durumda ve Şubat ayının son haftasında aslında yaşadığımız geri çekilmeyi, kayıpları bu iki haftalık sürede, geçtiğimiz iki haftalık süre içerisinde telafi etmiş durumdayız. Mevcut fiyatlamada da e, bu da kendisini net şekilde belli ediyor. E, bu duruma ek olarak e, önümüzdeki dönemde e, Borsa İstanbul'da yukarı yönlü e, ivmenin devam etmesini bekliyoruz e, açıkçası. E, bu hafta e, bin beş yüz seksen iki puandaki tarihi zirvemizin üzeri test edilebilir ki şu anda da o seviyeye oldukça yakın durumdayız e, BIST yüz endeksi olarak. E, bu seviyenin üzerine çıkılması durumunda bin altı yüz puan e, kısa vadeli aslında Mart ayı içerisinde diyebileceğim e, hedef konumunda bulunuyor. E, daha uzun vadede bakacak olursak da aslında Borsa İstanbul'da yukarı yönlü ivmenin devam etmesini e, bekliyoruz diyebilirim. E, bu yukarı yönlü hareket içerisinde e, sektörel bazda bir değerlendirme yapacak olursak da e, son bir aylık sürede özellikle ulaştırma sektörünün ön plana çıktığını görmekteyiz. E, ulaştırma sektörü son bir aylık sürede bir aylık dilimde yüzde yirminin üzerinde bir yükseliş yaptı. Bu yaşanan bu yükselişte dünya genelinde devam eden koronavirüs aşılama süreçlerinin oldukça etkili olduğunu görmekteyiz. Her ne kadar hem vaka sayıları hala daha yüksek olsa hem ülkemizde hem dünya genelinde bu vaka sayı tabii koronavirüsün mutasyon geçirmesiyle de alakalı olarak hızlı artış sergiliyor. Her ne kadar burada bir negatif diyebileceğimiz bir unsur olsa da aşılama çalışmalarının devam etmesi, mümkün olduğunca fazla insanın aşılanması da ileriye dönük beklentileri pozitif kılıyor. Buna bağlı olarak da önümüzdeki yaz için aslında hem ülkemizde hem dünya genelinde ulaştırma sektörünün iki bin yirmi genelinde, hatta parantez açarak söylemek gerekirse oldukça negatif ayrışan ulaştırma sektörünün biraz daha pozitif ayrıştığını görmekteyiz. Bu koronavirüs aşılama sürecine bağlı olarak ulaştırma sektörünü petrokimya ve metal ana sektörü takip ediyor. Bu sektörlerde de sırasıyla yüzde on yedi ve yüzde onluk bir yükseliş var son bir aylık periyotta. Burada da yine aslında koronavirüs salgınında yaşanan gerileme ve ileriye dönük aşılamaya bağlı olarak beklentilerin pozitifleşmesinin üretime olan pozitif etkisini bir nevi görmekteyiz. Artacak üretim ve talebe bağlı olarak da metal sektöründe aslında yıl genelinde de yükseliş hareketi devam edebilir. Negatif ayrışanlara baktığımızda ise son bir aylık sürede orman kağıt, banka ve sigorta sektörünün negatif ayrıştığını görmekteyiz. Burada tabii küresel den biraz daha bağımsız bizdeki iç dinamiklerin bu sektörlerin negatif ayrıştırdığını söyleyebilirim. Özellikle bankacılık sektörü de yaşanan dalgalanma, gerek bizim ülkemizin C D S primlerinde yaşanan yükseliş, gerekse de faizler konusunda enflasyonda Merkez Bankası'nın belirtmiş olduğu yüzde beş hedefinden hala uzağız. Biraz daha yüksek seyrediyor enflasyonumuz. Buna ek olarak tekrardan bir faiz arttırımı beklentisi oluşmaya başladı Mart ayı içerisinde. Şu an için banka ve sigorta sektörünü bu biraz daha negatif etkiliyor. Çünkü bu sektörler önünü görmeyi en fazla seven sektörlerden başında geliyor. Özellikle bankacılık sektörü. Bu açıdan baktığımızda da oluşan belirsizlik hemen fiyatlara negatif olarak yansıyabiliyor. Şu anlık değerlendirmemizde aslında bu sektörler negatif, ulaştırma, kimya ve metal sektörünün ise pozitif olduğunu görmekteyiz. Genel konjonktürde de yine A B D'deki teşvik paketi zaten onaylandı. Bunun küresel bazda borsalara pozitif yansıyacağını düşünüyoruz. Her ne kadar sözlerimin başında da belirttiğim gibi A B D on yıllık tahvil faizlerinde özellikle bir yönlü hareket olsa da bu durum kısmi satışlara neden oluyor. Borsalarda genel beklentimiz hala daha pozitif diyebilirim. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Herkese mutlu ve sağlıklı günler diliyorum.